Değerli izleyenler, bugün 26 Haziran ve bugün günlerden Susa. Bir yaz vakti, bir yatsı vakti şehadete susayan yiğitler namazda, zalimler ise pusuda. Güller açacak camide ve birer birer kızıla boyanacak laleler. İzzet zillete boyun eğmeyecek ve mazlumlar uhrevi rızıklarına kavuştukları için sevinecek. Evet, Susa, eğil diye seslenen karanlığa inat, dimdik doğrulan kıyamın öyküsüdür. Bırak, pes et, otur, çekil, boş ver diye fısıldayan zillete karşı izzetlice duruşun adıdır Susa. Susa katliamı, Kürdistan topraklarında İslam'a düşmanlığın, İslam'ın kutsiyetlerine tahammülsüzlüğün ve dinine bağlı Müslümanlara duyulan kin ve adavetin, düşmanlığın mücessem hali olarak kendini gösterdi. Zalimler bu katliamla Müslümanların gözlerini korkutacaklarını, İslami mücadelelerini bırakacaklarını ve Müslümanlara boyun eğdireceklerini zannediyorlardı. Ama yanıldılar. Çünkü Susa izzetlice direnişin sembolü oldu. Evet, bugün 26 Haziran ve bugün günlerden Susa. Hacı Ahmet ve Emin ki baba oğuldur. Zeki, Said, Mekki ve Medeni ki dört kardeştir. Ali Abdülhalık, Adnan ve Hüseyin candır şehadete adanan. Ve biz şehadeti Susa'dan tanırız, biliriz ki asrın Kerbelasıdır Susa. Şehadet otağı, özgürlük mektebidir Susa. Şehitlere rahmet, bize şan ve şereftir Susa. Selam olsun Susa yarenlerine ve onların yolunu takip eden tüm yiğitlere.